Ani Ören yerindeyiz. Burası Kars'ın merkezine yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta bulunan tarihi bir şehir. Eğer Kars'a geldiyseniz Ani harabelerini ziyaret etmek zorundasınız. Burası yaklaşık 5000 yıllık bir kent ve burada zamanında 100 bin insan yaşıyormuş. Neden bu kadar kalabalıkmış? Çünkü 10. yüzyılda bir Ermeni krallığına başkentlik yapıyor burası. İpek Yolu'nun önemli bir güzergahı üzerinde bulunduğu için dönemin en önemli şehirlerinden biri haline geliyor. Zaten bu yüzden 1045 yılında Bizanslılar buraya saldırıyor ve şehri ele geçiriyor. 1064 yılında, yani Malazgirt'ten 7 yıl önce de Sultan Alparslan burayı kuşatıyor. Günler süren kuşatmanın ardından da Alparslan sonunda bu kapıdan içeri girip bu kenti fethediyor. Ve ondan sonra bu haber hızla yayılıyor. Hızla yayıldıktan sonra da Alparslan'ın adı Ebu'l Feth, yani Fetih'in babası olarak anılıyor. Şimdi isterseniz hep beraber Ani harabelerini, maalesef harabe adındaki Ani kentini hep beraber gezelim. Te o zamanlardan bugüne neler kalmış, neler kalmamış. Ani harabelerine geldiğinizde öncelikle sizi kapıda bu surlar karşılıyor, kale surları. Pek iyi gözükmüyor. Gözükmemesinin nedeni de maalesef zaman içerisinde yaşanan büyük depremler ve çok fazla Ani harabelerinin el değiştirmesi. Ama asıl neden İpek Yolu'nun önemini kaybetmesi. Burası 18. yüzyıldan sonra neredeyse tamamen terk edilmiş. Yaşamın olmadığı bir yerin ayakta kalması mümkün değil. O görkemli büyük şehir zamana direnememiş ve harabeye dönmüş. Şu anda kısmen veya tamamen ayakta kalan 8 kilise, bir cami ve bir saray var. Tarihte buraya 1001 kiliseli, 40 kapılı şehir denirmiş. Ne kadar büyük bir yıkım yaşandığını buradan anlamak mümkün. Türk Selçuklu Sarayı. 12. ve 13. yüzyılda yapılmış bu saray biraz onarım görmüş. Gördükten sonra da şimdiki bu son halini almış.
Burası Gagik Kilisesi. Tamamen ayakta olsa çok büyük ve görkemli bir kilise olurdu herhalde. Çok az bir bölümü kalmış. Ermeni Bagradit Kralı 1. Gagik 1001 yılında yaptırmış bu kiliseyi. 1. Gagik dönemi bu şehrin yıldızının en parladığı dönem olarak biliniyor. Bu kilise de herhalde o dönemki zenginliğin belirtilerinden biri. Gagik Kilisesi. Burası Gagik Kilisesi'ymiş. Çok güzel. Muhteşem. Burada aslında yeraltı şehri de denilen bir mağaralar topluluğu var. 1000'e yakın mağara olduğu söyleniyor. Hemen karşıda görünüyor bir kısmı. Ama Ermeni tarafında mı bizim tarafta mı çok emin olamadım. Ziyarete de açık değil sanırım. Abu Hamrens, Polatoğlu veya Aziz Gregory Kilisesi. Burası aslında Ani harabelerinde birçok kilise var ama ayakta kalan ender kiliselerden bir tanesi. 2012 yılında da restorasyonu yapılmış. Genellikle bu şehre ait fotoğraflarda, afişlerde bu kilise kullanılıyor. 980 yılında inşa edilmiş çok eski bir yapı. İçinde apsis bölümü olmadığından buranın bir anıt mezar olabileceği de düşünülüyor. Ama ne olursa olsun çok muhteşem bir yapı. Şu anda da bütün turistlerin ilk ilgi odağı diyebiliriz. Yanımda Menüçihr Camii var. Onu birazdan anlatacağım. Arkamda da Ermenistan'la Türkiye'yi birbirinden ayıran Arpaçay var. Ani harabeleri böyle bir tepede, hakim bir tepede ve burası da Arpaçay. Burayı ikiye bölüyor. O taraf Ermenistan, bu taraf Türkiye toprakları olarak geçiyor. Ani harabelerinin kuzey kısmında surlarla güvenliği almışlar. Güney kısmında ise bu dere boyunun güvenliğini almak daha kolay olduğu için herhangi bir sur yapmamışlar.
Sultan Alparslan Ani kentini aldıktan sonra buradaki büyük bir beyliğin sahibi olan Manuçer Bey'e burayı bırakıyor. Sultan Alparslan 1072 yılında öldükten sonra tahta geçen Sultan Melikşah bu caminin yapılmasını istiyor. Şeddadi Beyliği'nin reisi Ebu'l Manuçer Selçuklulara bağlı olduğundan 1070'li yıllarda yapılan ve bugün hala ibadete açık olan bu cami Anadolu'da Türklerin inşa ettirdiği ilk cami olarak biliniyor. Şimdi isterseniz içeriği bir ziyaret edelim. Muhteşem manzaralı cami. Mükemmel duruyor. Halen de ibadete açık. İleride Meryem Ana Manastırı Katedrali var. Buranın fethi sonrasında Sultan Alparslan Cuma namazını orada kılmış ve o yüzden Fethiye Camii olarak da biliniyor. Tarih boyunca yaşanan depremlerden çok büyük hasarlar görmüş. Şu anda da restorasyon nedeniyle kapalı. Belki siz geldiğinizde açılmış olur. Her yer taş. Muhtemelen yıkılmış evlerin kalıntıları bunlar. Ekrana ne kadar yansıdı bilmiyorum ama bir zamanlar burada 100 bine yakın kişinin yaşadığını bilmek gerçekten de insanı çok etkiliyor. 2016 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine giren Ani Ören Yeri kesinlikle görülmesi gereken bir yer.